Franklin yeşilini seviyor ifadesini kullandı.
Canlı bağlantılarımızı gerçekleştiriyoruz.
Şimdi de Millet Bahçesi'nin açılışında AK Parti'nin önde gelen isimlerini, protokolü izliyoruz.
Önce Arnavutköy Millet Bahçemize canlı bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Karşımızda Arnavutköy Belediye Başkanımız Mustafa Candaroğlu, AK Parti İstanbul Milletvekilimiz Seda Gören Bölükbaşı, Arnavutköy Kaymakamımız, AK Parti Arnavutköy İlçe Başkanımız ve TOKİ Uygulama Daire Başkanımız karşımızda Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet Mustafa Bey, bizleri duyuyor musun?
Sayın Cumhurbaşkanım, duyuyorum.
İstanbul Milletvekilimiz, Arnavutköy Kaymakamımız, Arnavutköy İlçe Başkanımız, TOKİ Uygulama Daire Başkanımız, AK Parti Arnavutköy Kadın Kolları Başkanımız, AK Parti Arnavutköy Gençlik Kolları Başkanımız. Bizleri duyuyor musunuz?
Sayın Cumhurbaşkanım, Arnavutköy'ümüzden kıymetli hemşerilerimizin selamlarını iletiyoruz.
Hazır mı? Teşekkür ediyoruz.
Zatı devletlerinize millet bahçemiz için şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz ve talimatlarınızı bekliyoruz efendim.
Şöyle bir zoomlayalım. Arnavutköy Millet Bahçemizi bir görelim. Geniş açı yapalım. Millet Bahçemizi görelim. Millet Bahçemizi görelim.
Ey maşallah. İstanbul'un yeşil alanlarından birisi daha şu an ekranlarınıza geliyor.
Evet. Şu anda Arnavutköy Millet Bahçemizin kordela kesimini yapacağız ve bu vesileyle açılışı da gerçekleştireceğiz. Buyurun. Beykoz'dan selamlar. Ya Allah. Bismillah. Makaslar bugünün hatırasına sizlere aittir. Şimdi